Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tarihin en gizemli ve en çok merak uyandıran konularından birine, İncil'in kayıp ya da gizli metinlerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hani filmlere, romanlara konu olan, arkasında büyük sırlar yattığı düşünülen o metinler var ya, işte bugün bu apokrif metinlerin ardındaki komplo teorilerini ve gerçekleri birlikte aralayacağız. O zaman en can alıcı soruyla başlayalım, değil mi? Gerçekten de birileri bir zamanlar İncil'in parçası olan ama işlerine gelmediği için bizden sakladıkları gizli kitaplar mı var? Bu fikir hepimizin zihninde bir yerlerde dönüp duruyor. Peki bu kadar popüler olan bu düşüncenin kaynağı ne ve işin aslı ne? Gelin hep birlikte bu sorunun peşine düşelim. Evet, özellikle Da Vinci Şifresi gibi popüler kültür ürünleriyle birlikte bu inanış iyice yayıldı. Yani genel kanıya göre kilise kendi kurduğu düzeni temelden sarsabilecek bambaşka bir İsa ve bambaşka bir Hristiyanlık anlatan metinleri bilinçli olarak yok etti veya sakladı. Bu konuya başlamak için müthiş bir nokta. Ama hikayenin tamamını, o büyük resmi görebilmek için bu popüler teorilerin bir adım ötesine geçmemiz ve bazı temel kavramları iyice anlamamız gerekiyor.
İşte bu gizemi çözmemizi sağlayacak iki sihirli kelime var. Kanon ve apokrif. Bu iki terim aslında bütün bu içeride kalanlar ve dışarıda bırakılanlar tartışmasının temelini oluşturuyor. Hangi metinin kutsal kitaba girmeye layık görüldüğünü, hangisinin ise kapıdan döndüğünü anlamak için bu iki kavramı mutlaka bilmeliyiz. Hazırsanız dalalım.
İlk kelimemiz apokrif. Kökeni Antik Yunanca'daki apokrytos kelimesinden geliyor, yani gizlenmiş, saklanmış demek. Şimdi burada ilginç bir detay var. Bu kelime başlangıçta herkesin anlayamayacağı kadar derin, ezoterik bilgilere sahip olduğu düşünülen ve bu yüzden sadece belirli bir gruba, yani içeridekilere açıklanan metinler için kullanılıyordu. Yani kelimenin kendisi bile bir gizem ve seçkinlik havası taşıyor, değil mi?
İkinci kelimemiz ise kanon. Bu da yine Yunanca'dan geliyor ve anlamı çok daha somut. Ölçü çubuğu ya da standart. Yani kanon, bir şeyin doğruluğunu, uygunluğunu ölçmek için kullandığınız bir standart, bir kural listesi demek. Dini anlamda ise kanon, bir inancın temelini oluşturan, resmi olarak onaylanmış, bu bizim kutsal kitabımızdır denilen metinlerin listesidir. Kısacası inancın anayasası gibi bir şey.
Şimdi bu iki kavramı yan yana koyunca aradaki fark net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bir tarafta kanonik metinler var. Resmi, otoritesi tartışmasız, bütün kiliselerde okunan ve inancın temelini oluşturan kitaplar. Diğer tarafta ise apokrif metinler var. Resmi listenin dışında kalmış, otoritesi her zaman sorgulanan, genellikle sadece küçük ve özel gruplar tarafından okunan ve en önemlisi çoğu zaman temel inançlarla çelişen, farklı görüşler barındıran yazılar.
Peki tamam, teoriyi anladık ama bu dışarıda bırakılan metinler tam olarak neye benziyor? İçlerinde ne yazıyordu bu kadar tartışmaya neden olmuşlar? Gelin şimdi işin en heyecanlı kısmına geçelim ve en meşhur iki apokrif metne, Thomas İncil'i ve Yahuda İncil'ine daha yakından bakalım. Bu ikisi, kanon dışı metinlerin ne kadar radikal olabildiğini anlamak için harika birer örnek. Thomas İncil'i bin dokuz yüz kırk beşte Mısır'da Nag Hammadi denilen bir bölgede tesadüfen bulunduğu ve gerçekten de bildiğimiz dört İncil'e hiç benzemiyor. Düşünün, Matta'yı, Markos'u, Luka'yı açtığınızda bir hayat hikayesi okursunuz. İsa'nın doğumu, mucizeleri, öğretileri, ölümü ve dirilişi. Bir anlatı vardır. Thomas İncil'inde ise bunların hiçbiri yok. Onun yerine İsa'ya atfedilen yüz on dört tane kısa, şifreli ve derin söz, bir tür özdeyiş koleksiyonu var. Hatta metnin hemen başında bu sözlerin gizli anlamını çözen, ölümü tatmayacaktır yazar. Bu bile tek başına ne kadar farklı bir manevi yol sunduğunu gösteriyor. İşte bu söz, Thomas İncil'inin dilinin ne kadar mistik ve sembolik olduğunun harika bir örneği. İkiyi bir yapmak, erkeği ve dişiyi tek yapmak. Ne anlama geliyor olabilir? Bu tür ifadeler genellikle gnostik düşüncenin merkezindeki bir fikri yansıtıyor. Yani maddi dünyanın getirdiği ikiliklerin, ayrımların, iyi kötü, erkek dişi, ışık karanlık gibi ötesine geçip ruhsal bir bütünlüğe, birliğe ulaşma ideali. Gördüğünüz gibi bu, bildiğimiz inanç sistemlerinden çok daha farklı, çok daha felsefi bir yol haritası sunuyor. Ve şimdi belki de en sarsıcı, en radikal metne geliyoruz. Yahuda İncil'i. Çok yakın bir zamanda keşfedilip deşifre edilen bu metin, Hristiyanlık tarihinin en büyük kötü adamını, yani Yahuda İskaryot'u alıp adeta bir kahramana dönüştürüyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu metne göre Yahuda İsa'ya ihanet eden bir hain değil, tam tersine İsa'nın gerçek misyonunu ve ilahi kimliğini anlayan tek havari. Hatta İsa'nın bu görevini tamamlamasına bizzat yardım eden kişi. Bu tablo aradaki uçurumu net bir şekilde gözler önüne seriyor. Geleneksel Hristiyan anlatısında Yahuda, otuz gümüş için öğretmenine ihanet eden tarihin en büyük hainidir. Yahuda İncil'inde ise o, İsa'nın özel olarak seçtiği, diğer havarilerin anlayamadığı sırları paylaştığı ve İsa'nın ruhunun bu beden hapishanesinden kurtulması için ona yardım eden en sadık öğrencisidir. Bu, bildiğimiz bütün hikayeyi kelimenin tam anlamıyla tersine çeviren, inanılmaz derecede radikal bir iddia. Peki, Thomas ve Yahuda gibi bu kadar ilginç, bu kadar dramatik ve farklı bakış açıları sunan metinler neden kutsal kitabın dışında bırakıldı? Bu sorunun cevabı bir komplodan ziyade erken dönem kilise liderlerinin hangi kitabın güvenilir, hangisinin güvenilmez olduğuna karar vermek için kullandıkları son derece mantıklı ve sistematik kriterlerde yatıyor.
Kendinizi bir an için ikinci veya üçüncü yüzyılda yaşayan bir kilise lideri olarak hayal edin. Elinizde onlarca farklı metin var ve hangisinin doğru öğretiyi içerdiğine karar vermeniz gerekiyor. Ne yapardınız? İşte o dönemde de üç aşamalı bir filtreleme süreci kullanılıyordu. Birincisi, havarisel köken. Yani bu metin gerçekten de İsa'yı bizzat görmüş bir havari veya onun en yakın çevresinden biri tarafından mı yazıldı? Kaynağı sağlam mı? İkincisi ve belki de en önemlisi teolojik tutarlılık. Metnin anlattıkları kiliselerde zaten kabul görmüş olan temel inançlarla Tanrı, İsa ve kurtuluş hakkındaki ana akım öğretiyle uyumlu mu yoksa onlarla taban tabana zıt mı? Ve son olarak üçüncüsü yaygın kullanım. Bu metin sadece Antakya'daki küçük bir grup tarafından mı biliniyor, yoksa Roma'dan Mısır'a, Efes'ten Kartaca'ya kadar bütün büyük kiliseler tarafından okunup kabul görüyor mu? İşte Thomas ve Yahuda gibi İncil'ler bu testlerin en az birinden ama özellikle de ikincisinden, yani teolojik tutarlılık testinden fena halde çakıyorlardı. Peki neydi bu kadar büyük teolojik çatışma? Bu metinleri ana akım Hristiyanlık için bu kadar kabul edilemez kılan şey tam olarak neydi? Bu sorunun cevabı tek bir kelimede gizli: Gnostisizm. Gnostisizm aslında tek bir din değil, birçok farklı grubu ve fikri içinde barındıran geniş bir felsefi ve dini akım. Adını Yunanca bilgi anlamına gelen gnosis'ten alıyor. Ama bu kitaplardan okunan entelektüel bir bilgi değil. Bu, kişiye özel bir vahiy ile gelen ruhsal bir aydınlanma bilgisi. Gnostiklere göre asıl mesele şuydu: Bizler ilahi alemden kopup bu maddi dünyaya hapsolmuş ruhani varlıklarız. Kurtuluşumuz ise İsa'nın getirdiği bu gizli gnosis'i, yani bilgiyi elde edip ruhumuzun asıl vatanına geri dönmesiyle mümkün olacaktı. Bu felsefe ana akım Hristiyanlığın temel taşlarıyla tamamen çelişiyordu. Bu tablo aradaki felsefi uçurumu mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın, kanonik inanca göre Tanrı'nın yarattığı maddi dünya temelde iyidir. Gnostiklere göre ise bu dünya daha alt seviyede kötü niyetli bir varlık tarafından yaratılmış bir hapishanedir. Kanonik Hristiyanlık için İsa hem tam insan hem de tam Tanrı'dır ve onun çarmıhtaki fiziksel ölümü ve dirilişi kurtuluşun merkezindedir. Gnostikler içinse İsa'nın bedeni bir yanılsamaydı. O acı çekmedi ve ölmedi. Onun asıl görevi gizli bilgiyi getirmekti. Dolayısıyla kurtuluş yolları da tamamen farklıydı. Bir tarafta herkese açık olan iman ve Tanrı'nın lütfu, diğer tarafta ise sadece seçilmiş kişilerin ulaşabildiği gizli bilgi. Gördüğünüz gibi bu iki dünya görüşünün bir arada var olması neredeyse imkansızdı.
Yüzyıllar boyunca ya tamamen unutulan ya da sadece kilise babalarının eleştirel yazılarında birkaç alıntıyla bilinen bu kayıp metinler adeta bir mucize eseri yirminci yüzyılda yeniden gün ışığına çıktı. Peki bu eski metinler bugün bizim için neden bu kadar önemli? Bize ne anlatıyorlar?
Tarihin ne kadar ilginç tesadüflerle dolu olduğunu görmek inanılmaz. Her şey bin dokuz yüz kırk beşte Mısırlı bir köylünün tesadüfen toprağa gömülü dev bir küp bulmasıyla başladı. O küpün içinden aralarında Thomas ve Yahuda İncil'lerinin de olduğu Gnostiklere ait paha biçilmez bir kütüphane, Nag Hammadi Kütüphanesi çıktı. Sadece iki yıl sonra bin dokuz yüz kırk yedide bu kez bir bedevi çoban bir mağaraya attığı taşın içeriden bir çömlek kırması sesi çıkardığını duydu ve Ölü Deniz yazmalarını keşfetti. Bu iki tesadüfi keşif, erken dönem dinler tarihine dair bildiğimizi sandığımız her şeyi adeta yeniden yazdırdı. Peki, sonuç olarak bu metinlerin asıl değeri nedir? Onlar bir komplo teorisini kanıtlayan, saklanmış gerçekler mi? Hayır. Asıl önemleri çok daha büyük. Bu metinler bize Hristiyanlığın ilk yüzyıllarının tek tip, yekpare bir inanç sistemi olmadığını, tam tersine inanılmaz bir fikir çeşitliliğine, canlı tartışmalara ve farklı yorumlara sahne olan bir dönem olduğunu gösteriyor. Onlar sayesinde bugün bildiğimiz ana akım Hristiyanlığın hangi alternatifleri eleyerek, hangi teolojik savaşları kazanarak bugünkü haline geldiğini anlıyoruz. Yani bu metinler gizli gerçek değil, tarihin kendisini anlamamızı sağlayan paha biçilmez pencerelerdir.
Ve son olarak sizi üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla bırakmak istiyorum. Bu metinlerin yeniden ortaya çıkması, yerleşik inançları ve bildiğimiz tarihi bir tehdit mi? Yoksa tam tersine geçmişe dair anlayışımızı daha karmaşık, daha renkli ve dolayısıyla çok daha zengin bir alemi getiriyor? Belki de bu metinler bize inançların nasıl doğduğunu, birbiriyle nasıl mücadele ettiğini ve zamanla nasıl evrildiğini gösteren canlı bir laboratuvar sunuyordur. Cevap belki de tek bir doğruyu aramaktan vazgeçip hikayenin bütününü görmeye çalıştığımızda ortaya çıkar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.